Biz interneti kullanmayalım diyemeyiz, hayat o. Ama interneti mü'mince kullanalım demek zorundayız. Senin sayfan, profilin, her neyse adı, blokun, ben onu gördüğümde, ha hoca kadın resmi arıyor haram mı diye. Ya o zaten senin sayfanda olmaz. Bir, senin sayfanda vakit israfına çeken bir şey var mı? İki, senin sayfanı sana siyahe hazırlamadı ya, sen hazırladın bu sayfayı. Kafirleri simgeleyen bu fotoğrafın burada ne işi var? Bu logoyu Avrupa'da züppeler kullanıyor. Filanca sapıklık düşkünleri kullanıyor. Filanca işte terör örgütüne mensuplar kullanıyor. Bu Avrupalıların rezil işlerini yansıtıyor. Sen bunu niye kullanıyorsun? Şimdi dikkatimi çekiyor. Kullandığı simge müthiş bir berbat bir şirketin simgesi. Altta işte filanca maddeleri tüketmeyelim, İsrail'e yardım ediyormuş onlar diye haber var ama. Bu ağlara takıldığımızı gösteriyor. Biz ağları kullanmıyoruz. Balık gibi ağlara takılıyoruz o zaman. İnternet fıkhı buradan başlamalı.